Hı hı. Bugün bize gönderdiğin kaynakları incelerken gerçekten büyüleyici bir konuya dalıyoruz. İsminin ardındaki o büyük gizem.
Evet.
Bu analiz, isminin sadece bir sesleniş kelimesi olmadığını söylüyor. Adeta ruhunun bu dünyadaki parmak izi, hatta kaderinin şifrelenmiş bir haritası olduğunu öne süren mistik bir bakış açısı var.
Kesinlikle.
Hatta kaynak, ismini oldukça modern bir benzetmeyle kozmik bir zip dosyası olarak tanımlıyor. Hadi bu dosyanın içindekileri birlikte açalım.
Harika fikir. Ama e, bu dosyayı açmaya başlamadan önce metnin önemli bir uyarısını vurgulamakta fayda var diye düşünüyorum.
Tabii.
Bu incelemenin teolojik ve tasavvufi kaynakların ezoterik yani sembolik bir yorumu olduğunu, bilimsel bir iddia taşımadığını en baştan belirtelim.
Anladım. Çerçevemiz bu.
Aynen. Buradaki amacımız bu metnin sunduğu ruhsal farkındalık yolculuğunu ve bu yolculuğun kendi içindeki mantığını anlamak. Yani isminin bir frekans olduğu fikrini ve bu frekansın kendini tanıma yolculuğunda nasıl bir rol oynadığını anlamaya çalışacağız.
Tamamdır. O zaman bu felsefi çerçeve içinde kalarak başlayalım. Şu zip dosyası meselesini biraz daha deşelim istiyorum. Çünkü bu günlük hayattan aldığımız bir kavramı alıp bambaşka bir boyuta taşıyor.
Kesinlikle öyle. Zaten analizin temel taşlarından biri de bu metafor. Metne göre zip iki temel programı ifade ediyor.
İki tane.
Evet, birincisi zorunlu isim programı.
Zorunlu isim programı.
Bu, ruhunun tekamül etmek, yani olgunlaşmak ve potansiyelini gerçekleştirmek için bu dünyada deneyimlemesi gereken temel senaryolar bütününü temsil ediyor. Yani ismin aslında yaşayacağın kader planının bir nevi özeti, bir başlığı gibi.
Bu ilginç bir ikilem yaratıyor. Eğer program zorunluysa o zaman özgür irade nerede kalıyor?
Harika bir soru.
Metin bu konuda bir şey söylüyor mu? Yani hepimiz önceden yazılmış bir senaryoyu mu oynuyoruz? Şöyle yaklaşıyor Metin. İsim sana bir senaryo değil de bir oyun alanı veriyor. Bir harita gibi düşün.
Hmm, bir harita.
Evet.
Örneğin haritan dağlık bir araziyi gösteriyorsa, sen o arazide düz bir ovada yürüyormuş gibi yapamazsın. Dağlara tırmanman, vadilerden geçmen gerekecek.
Anladım.
Ama hangi patikayı seçeceğin, zirveye hangi yoldan tırmanacağın veya bir mağarada dinlenip dinlenmeyeceğin tamamen sana kalmış. Yani zorunlu olan arazinin kendisi, seçimler ise o arazideki yolculuğun.
Yani zemin belli ama adımlar bizim.
Aynen öyle. İsmin ruhunun evrensel veri tabanındaki kişisel I P adresi gibi.
O adres olmadan bu dünyaya bağlanamazsın. Ama bağlandıktan sonra internette nereye gireceğin sana bağlı.
Peki ya zip kısaltmasının ikinci anlamı? Bu daha çok bir tamir kiti gibi duruyor. Zihin bilinç iyileştirme programı.
Tam olarak o. Bu da madalyonun diğer yüzü. O dağlık arazide yürürken düşebilirsin, yolunu kaybedebilirsin, zihnin dağılabilir.
Tabii ki.
Metin bu dağılma anlarında, o bütünlük hissinden koptuğunda seni tekrar öze döndürecek şifanın, pusulanın, isminin kendi titreşiminde saklı olduğunu söylüyor.
Yani sadece bir yol haritası değil.
Değil, aynı zamanda o yolda ilerlerken kullanacağın bir ilk yardım çantası. Bu da doğum anına yepyeni bir anlam yüklüyor. Doğum, rastgele bir olay değil. Bilincin kendi frekansına en uygun kader planına, yani o isme bedenlenmesi süreci olarak görülüyor.
Bekle bir dakika. Tamam, ismin bir program olduğu fikrini anladım ama bu programın çalışması için neden bu dünya denilen platforma ihtiyacımız var? İşte burası kaynağın hepimizin bildiği o büyük hikayeyi, Adem'in cennetten dünyaya inişini tamamen farklı bir ışıkta yorumladığı yer.
Evet.
Bu bildiğimiz her şeye ters bir bakış açısı.
Vay canına.
Evet, bu yorum oldukça radikal. Bu felsefeye göre iniş bir ceza ya da bir sürgün değil, tam tersine.
Değil mi?
Tam tersine o zip dosyasının içindeki programların çalışabilmesi için zorunlu bir sistem güncellemesi. Ya da bir dosya çıkarma ekstrakt işlemi.
Dosya çıkarma.
Aynen. Metin bunu çok net bir örnekle açıklıyor. Diyor ki cennet anında tezahür frekansıdır. Orada bir şey istediğinde anında olur, beklemek, çaba, süreç yoktur.
Hmm. Dolayısıyla sabur, yani sabreden gibi zamanla bekleyerek zorlukla ortaya çıkan bir frekans, bir özellik orada aktifleşemez, anlamsız olurdu.
Yani bu bakış açısına göre cennet bir mükemmellik hali değil de daha çok potansiyelin gerçekleşemediği bir bekleme odası gibi. Bir tohumun en kaliteli toprakta bile filizlenememesi gibi. Çünkü toprağın direncine, suyun zorlamasına ihtiyacı var.
Mükemmel bir benzetme tam olarak bu.
Dünya ise o direncin ta kendisi.
Kesinlikle dünya, zorlukların, zamanın kutupluluğun ve maddenin olduğu bir işletim sistemi. Bu sistem, sabur, gafur, fettah gibi isimlerdeki potansiyel kodların çalışması için gerekli ortamı sağlıyor.
Evet, mantıklı.
Birini affedebilmen için önce sana haksızlık yapılması gerekir. Sabredebilmen için beklemeyi gerektiren bir süreç olmalı. Bu yüzden bu felsefede iniş bir daralma veya ceza değil, tam tersine bir açılım, bir genişleme olarak görülüyor.
Potansiyelin gerçeğe dönüşmesi için zorunlu bir adım yani.
Aynen öyle.
Peki bu açılım süreci anladığım kadarıyla pek de pürüzsüz değil. Dünya işletim sisteminin en büyük bug'ı, yani hatası, unutkanlık olsa gerek. Kaynağa göre asıl zorluk tam da burada başlıyor, değil mi?
Kesinlikle.
İndikten sonra en büyük yanılgı, metnin ifadesiyle ben bu et ve kemik yığınıyım demekle başlıyor.
Yani özünü unutmak.
Evet, bu kişinin kendi ruhsal ağından kopup çevrim dışı offline moda geçmesi gibi bir şey. Maddeye, beş duyuya o kadar odaklanıyorsun ki asıl bağlantıyı, o ruhsal Wi-Fi sinyalini tamamen unutuyorsun.
Hmm.
Ve metin diyor ki tam da bu madde kuyusuna düştüğünde seni yukarı çekecek en sağlam ip yine isminin kendisidir.
Bu çevrim dışı olma hali, metnin en başında bahsettiğimiz zihin iyileştirme programını neden bir tamir kiti olarak gördüğünü de açıklıyor aslında. Yani program sadece bir şeyler bozulunca değil, bağlantı kopunca da devreye giriyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki tekrar çevrimçi olmaya ne yardımcı olur? Bu kopukluk nasıl giderilir?
İşte burada metin kontrast ilkesini, yani zıtlığın gücünü devreye sokuyor.
Kontrast ilkesi.
Evet, bir şeyin değerini anlamak için genellikle onun yokluğunu veya zıttını deneyimlemek gerekir. Işığı anlamak için karanlığı, sessizliği anlamak için gürültüyü bilmek gibi. Bu felsefe bu ilkeyi ruhsal alana taşıyor.
Bir saniye, burada metnin iblis yorumu klasik anlatıların çok dışına çıkıyor. Bu kötülüğün aslında gerekli olduğu anlamına mı geliyor? Bu fikir pek çok dinleyici için rahatsız edici olabilir. Metin bu çelişkiyi nasıl aşıyor?
Bu çok önemli bir nokta. Metin kötülüğü onaylamıyor veya yüceltmiyor. Sadece onun işlevini farklı bir perspektiften yorumluyor.
Nedir o işlev?
İblis, düşük frekanslı bir direnç, bir parazit olarak tanımlanıyor. Tıpkı bir kasın onu zorlayan bir ağırlıkla karşılaştığında güçlenmesi gibi, ruhun frekansı da bu tür parazitleri ve zorlukları aşarak netleşir ve güçlenir.
Anladım, bir katalizör gibi.
Evet, bir katalizör. İblis, insanın içindeki halifelik frekansını, yani kendi hayatının yönetim gücünü, iradesini eline almasını tetikleyen bir güç olarak yorumlanıyor. Bu direnç olmasaydı, o potansiyel güç belki de hiç ortaya çıkmazdı, atıl kalırdı.
Anladım. Yani bu direnç sadece tek bir mitolojik figür değil, aynı zamanda günlük hayatın gürültüsü.
Kesinlikle.
Metin toplumsal şartlanmalardan bahsediyor. Kişi Mecusi, Hristiyan veya Yahudi yapılır diye bir ifade var. Bu modern hayatta hepimizin yaşadığı bir şey aslında. Ailemizin, okulumuzun, hatta çalıştığımız şirketin bize yüklediği beklentiler var.
Tabii ki.
Başarılı olmak için şunu yapmalısın, mutlu olmak için buna sahip olmalısın gibi. Metin, tüm bu dış seslerin bizim orijinal isim frekansımızı bastıran bir gürültü olduğunu söylüyor.
Tam olarak bu. Yani ben kimim sorusunun cevabını içimizde aramak yerine bize sunulan hazır etiketleri kabul ediyoruz.
Ve kendi frekansımızdan uzaklaşıyoruz.
Aynen. Bu şartlanmalar kişinin kendi özgün frekansından uzaklaşmasına, adeta başkasının müziğiyle dans etmesine neden oluyor.
Metnin deyimiyle en'am gibi, yani evcil hayvanlar gibi yaşamak. Sadece yeme, içme, üreme gibi bedensel frekansta kalmak.
Yani o zihin iyileştirme planını hiç devreye sokmamak.
Aynen. O tamir kitini hiç açmamak anlamına geliyor.
Peki eğer bu kadar gürültünün ve parazitin altında gömülüysek, sistemi nasıl yeniden başlatıyoruz? Kendi isim dosyamıza tıkladığımız o an, o uyanış anı nasıl gerçekleşiyor? Bu felsefeye göre o an kişinin en temel soruyu sormasıyla başlıyor. Ben bu bedenden daha fazlasıyım. Bu çürüyen etin ötesinde bir devamlılığım olmalı. Yani sorgulamayla.
Evet, bu basit ama derin sorgulama, o merak kıvılcımı, sistemin yeniden başlatma komutu gibi. O ana kadar sadece bedensel ihtiyaçların frekansında salınırken, bu soruyla birlikte daha yüksek bir frekansa, anlam arayışına ilk adımı atmış oluyorsun. Ve metin bu yeniden başlatma süreci için pratik bir yöntem de sunuyor. İsmi zikretmek. Ama zikir kelimesi pek çok kişi için sadece anlamsız bir tekrar anlamına gelebilir. Kaynak bu yöntemi nasıl farklılaştırıyor?
Çok doğru bir tespit. Metin, papağan gibi tekrar etmenin değil, tefekkürle zikretmenin altını çiziyor. Tefekkürle zikretmek.
Yani zikir, ismin kodlarını düşünmek, anlam katmanlarını tefekkür etmek ve tüm dikkati ismin taşıdığı o frekansa yoğunlaştırmak demek.
Nasıl yani?
Şöyle bir benzetmeyle anlatıyor. Zihnindeki binlerce düşünce, farklı istasyonlardan gelen radyo parazitleri gibidir. İsmini zikretmek, o radyoyu yavaşça kendi net frekansına ayarlamaktır.
Hmm.
Başta zor gelir, parazitler devam eder ama odaklandıkça ses netleşir ve sonunda sadece kendi müziğini, yani öz frekansını duymaya başlarsın.
Bu modern insanın en büyük mücadelesiyle, yani dikkat dağınıklığıyla çok örtüşüyor. Sürekli bildirimler, mailler, sosyal medya, zihnimiz binlerce uyaranın saldırısı altında.
Kesinlikle.
Bu yaklaşıma göre zikir, bu gürültüyü bastıran, bilinci öze odaklayan bir lazer ışını işlevi görüyor. Dağılan enerjiyi tek bir noktada toplamak gibi.
Tam olarak öyle. Metin diyor ki dikkatini zihnini meşgul eden o parazit frekanslardan çekip kendi isminin anlamına ve titreşimine odaklandığında, kalpten yayılan öz enerjinin, yani öz frekansının evrene engelsiz bir şekilde yayılmasını sağlarsın. Bu, sezgilerini netleştirmenin en basit ama en etkili yolu olarak sunuluyor.
Peki, frekansı ayarladık, kendi sinyalimizi bulduk diyelim. Bütün bu tefekkürün, odaklanmanın nihai hedefine, kaynağın vaadine.
Nihai hedef, seni en iyi halinin, yani best version'ının yaşandığı ideal kader planında tutan bir çapa atmak.
Bir çapa, evet. İsminin frekansında kalmak, hayat okyanusunda fırtınalar çıktığında, akıntılar seni bilinmez yönlere sürüklemeye çalıştığında, seni sabit tutan o çapa görevi görüyor. Ve bu evrensel bir yasayla ilişkilendiriliyor. Benzer, benzeri çeker.
Hmm, sen kendi en yüksek, en saf frekansında titreştiğinde, o frekansa uygun olan tüm güzellikleri bir mıknatıs gibi kendine çekersin. Bunlar kaynakta sonsuz ilim, aşk, başarı gibi kapılar olarak tanımlanıyor. Yani dışarıyı değiştirmeye çalışmak yerine kendi içsel frekansını ayarlıyorsun.
Kulağa çok güçlü geliyor ama aynı zamanda kolayca kaybolunabilecek bir yolculuk gibi. Bu kaynak yola çıkacak olanlara bir harita sunuyor mu?
Evet, metnin sonunda çok pratik bir adıma dikkat çekiliyor. Tüm bu yolculuğa çıkmadan önce işin uzmanlarından bir isim analizi yaptırmanın önemini vurguluyor.
İsim analizi.
Aynen. Bu analizin yolcunun kaybolmaması için elinde tuttuğu bir ruhsal harita veya bir kullanım kılavuzu olduğu belirtiliyor. Haritasız bir yolcunun kaybolmaya mahkum olduğu gibi, isminin analizini bilmeden yola çıkanın da hayatın içinde savrulabileceğini ima ediyor.
Yani yolun virajlarını, yokuşlarını, çetin kısımlarını önceden bilmek gibi bir şey. Bu da yolcuyu daha hazırlıklı kılıyor. Metinde buna dair akılda kalıcı ve biraz da sıra dışı bir tavsiye var sanırım.
Evet, o kısım gerçekten ilginç. Metin, olası bir dijital çöküşe, sistemsel bir kesintiye veya elektriklerin gitmesine karşı bu analizin kağıt çıktısını alıp saklamayı şiddetle tavsiye ediyor.
Dijital çağda oldukça kıyamet senaryosu gibi bir tavsiye bu. Ruhsal aydınlanma için bir hayatta kalma rehberi gibi.
Öyle, gerçekten. Ama altında yatan mantık güçlü. En temel bilgi, en teknoloji bağımsız formatta saklanmalı. Neredeyse bir hayatta kalma kiti gibi. Aynen öyle. Gerekçesi de şu, çünkü ekranlar karardığında elinizde kalacak tek ışığın isminizin bilgisi olduğu söyleniyor. Bu, kendini bilme bilgisinin ne kadar temel ve vazgeçilmez olduğunu vurgulayan çok güçlü bir metafor.
Kozmik bir zip dosyasına, cennetten inişin aslında bir yükseltme olduğuna ve kendi en iyi versiyonumuza ulaşmak için bir frekans ayarlama yöntemine kadar uzanan derin bir yolculuk yaptık.
Evet.
Bu metnin altını çizdiği ana fikir şu, ismin sana dışarıdan verilmiş bir etiket değil.
Değil.
İçsel bir araç. Kendi varlığını tanımak, unuttuklarını hatırlamak ve evrensel kaynakla arandaki o kopmuş ya da zayıflamış bağı güçlendirmek için kullanabileceğin en kişisel ve en güçlü anahtar.
Kaynak, her ismin Tanrı'nın zihninden bir parça ve okunmayı bekleyen bir kitap olduğunu söylüyor. Öyleyse sana şu düşünceyi bırakalım.
Eğer hayatın isminin yazdığı bir kitabın sayfalarıysa, şu anda hangi bölümdesin? Ve kitabın başlığı, yani ismin, bir sonraki bölümde neler olabileceğine dair sana hangi ipuçlarını veriyor?